Hem bakan maaşı hem de milletvekili emekli aylığı alanların geliri kırk yedi bin lira zamla iki yüz kırk bir bin liradan iki yüz seksen sekiz bin liraya çıktı. Bakanların ise maaşı üç yüz bin T L oldu. Vatandaş gelen zam hakkında ne düşünüyor sorduk.
Yani maaşlarla ilgili benim diyeceğim bir şey yok. Sonuçta üst düzey insanlar, hani Türkiye'yi yöneten insanlar bence almaları normal. Hani bana göre normal. E şimdi e, sıradan bir yerde bir müdür statüsünde ya da bir şef statüsünde çalışan bir adam kırk elli bin lira alıyorsa burada onların o paraları alması gayet normal yani. Bence benim kendi fikrim. Şu an sıradan bir müdür, market müdürü elli bin liranın üzerinde maaş alıyor. Atıyorum. E onların da Türkiye'yi yönettiklerine göre ya da en azından küçük bir fikri Türkiye'yi yönlendireceği için onların da o paraları almaları ben, bence normal, normal yani. Doktorun, polisin, işte amirin, memurun, bakanın, hani herkesin bu para, şu anki aldıkları para bana göre gayet normal. Çünkü hak ettikleri bir para. Sıradan bir insan kırk bin elli bin alabiliyorsa onların da bu parayı alması normal yani.
Hayret ya. Vallahi ben bir şey demiyorum ama biraz fazla. Bir de şeylerden bahset. altmış beş maaşı alanlardan bahset. Ondan bahsediyor musunuz? beş bin lira maaş alıyor. Yazık. Bu ülke böyle olmamalı. Hiç olmazsa e, altmış beş maaşı alanlara yirmi yirmi beş bin lira maaş yapıyor.
Ama emekli nedir, çiftçi nedir böyle sürünüyoruz biz. Esnaf nedir sürünüyoruz. Verdiğimiz vergiden dolayı üzgünüz. Çok mağduruz. Ama bunların yaşamı zıkkım zehir olsun yani.
Fazla az vermişler.
Az vermişler. Haram zıkkım olsun.
Haram zıkkım olsun beyefendinin dediği gibi. Maalesef öyle.
Onlar aç diyorum, aç. Biz yani onlar da alsak şükür ediyoruz. Onlar şükürü bilmiyor zaten. Onlar ne kadar da versen yetmiyor. Onun için az yani. Onlar versin zam, emekliye vermesin.
Bitti, bitti. Ülke bitti. Yani konuşacak hiçbir şey yok yani.
Ne sorayım size, ne diyeyim? Herkes bildiğini yapacak. Bizlere garibenler düşünen yok yani. Emirler düşünen yok. Bizim maaşlarımız aynı. Zam olmadı. Şey, on bir milyon, on, on milyon dört yüz, beş yüz, on bir milyon işte. Yeter mi sence? Yetmez. Ne yapalım? Olacak bu kadar işte. Elimizden gelecek bir şey yok.
Adil bir para dağıtımı olmalı ülke ülkecek yani. Ya işçi on yedi bin alıp da dört yüz bin bakanların alması biraz saçma olma, olur. Öğretmenin maaşıyla bakanların maaşı aynı olmalı, milletvekilinin maaşı aynı olmalı.